Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Roblox asansör oyunundayım arkadaşlar. Bugün Discord'la ufak bir güzel bir video çekiyoruz. Evet, bugün yanımda Doruk var. Doruk, hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar, bir de yanımda Efraim var. Evet arkadaşlar, şimdi şu görmüş olduğunuz asansöre bakım yapacağız. Şöyle arabayı geri geri güzelce park edelim. Şöyle duralım işte. Güzel. Heh. Arabamızı üstüne. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bizim şöyle asansörün kuyusunu ben açtım zaten. Eşyalarımızı getirdik. Merdiven ne alaka derseniz şu görmüş olduğunuz kapı operatörlerine bakacağız. Ondan dolayı bizim boyumuz yetişmediği için. Evet, şimdi gerçek hayatta da öyle zaten yetişmez.
Boyumuz küçük yani.
Her kimsenin.
Evet.
Evet, şimdi arkadaşlar kuyuya giriyoruz.
Merdiven lazım.
Şimdi şöyle bir sıkalım. Doruk, sen regülatöre bak kardeşim. Tornavidayla sık. Efraim, sen de şu raylara bak.
Kanka unutmuşum ya. Bayağı uzun süredir beraber bakım yapmıyoruz.
Boyum yetişmiyor. Zıplamam lazım.
Dur, onu hallederim, dur. Dur. Bir şey yapma, dur.
Yapmıyorum.
Dene.
Heh.
Tabure getirelim Efraim'e.
Yok oğlum. Rayları yapamamış. Neyse. Şimdi evet arkadaşlar, bayağı iyi.
Böyle zıplaya zıplaya yapıyorum.
Güzelce.
Sağlam.
Şimdi şöyle bakayım ben bir tekrar buraya bakayım.
Kontrol edeyim mi?
Tamamdır. Doruk, regülatör güzelce sıkıldı mı? Tamam, güzel. Evet, şimdi kabin üstüne çıkıyoruz arkadaşlar. Kuyu gayet güzel ama
Boyum yetişmiyor güzel.
yükün tamponu yok arkadaşlar.
Tamam.
Bu -1 puan. Kuyu ışığı yok. Bunlar asansör -1 puan olarak geri dönüyor arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi evet. Tam katına oturuyorum diye bakıyorum bir saniye. Bakayım.
Oturuyor.
Tamam, oturuyor. Evet, 400 kiloymuş.
Oturuyor oturuyor. Tam oturuyor.
5 kişiyi alıyormuş. Bayağı iyi. Çünkü şu kapı.
Nasıl oluyor oğlum? Vallahi Türkiye'de çoğu kişi 100 kilo.
Evet, şimdi
Evet.
4 kişi alabilir.
boş verin. Evet, şimdi şöyle dördüncü kata hiç sürtünme yok bu arada. Gayet iyi çalışıyor.
Tıkır tıkır vallahi.
Tamam. Şimdi bir üçüncü kata yollayalım. Bu arada asansör eski olmasına rağmen bayağı iyi, kapı sensörleri falan bayağı iyi çalışıyor asansör.
Evet.
Mesela çubuk gibi uzun olan asansörümüzün kapı sensörü biraz kötü. Beni bir kere ezmişti.
Hangisi?
Çubuk gibi asansör var yani, böyle uzun çubuk gibi.
Şimdi evet.
16 katlı.
Aşağı kaydı. Aşağı kaydı. Evet.
Evet.
Arkadaşlar aşağı kaydı asansör ben bindiğimde. Fark etmişsinizdir. Ben tam bak arkadaşlar
Evet fark ettim, ben de fark ettim. Aşağı kaydı evet.
Ay.
fiş kontakta sıkıntı var. Asansör hareket ediyordu. Ben kapıyı açtım. Durdu. Ondan sonra üzerine bindiğimde aşağı indi. Ve kapı açıldı.
Evet onu biliyorum.
Yani aşağı hareket halinde, seyir halinde bu kapı açıkken. Arkadaşlar demek ki buranın fiş kontağı yok. Tamam. Şimdi ben bunu mühürleyeceğim tabii ki. Çünkü bu kadar yani çok kötü yani bu çok tehlikeli. Evet.
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
Dur aşağı açma. Evet arkadaşlar şimdi şurada ben asansörün aşağı ineceğim. Siz kabin üstüne bakın. Ben şu aşağıya bakmak istiyorum.
Tamam.
Abi evet aşağı kaymış bak aşağıda bak. Bak bak aşağıya kaymış, görüyor musun? Videoda izlerseniz tam bak tam katında değil.
Evet. Var.
Bak tam katında değil.
Aa, evet bak gördüm.
Değil mi?
Aşağıdan bakıyorum gördüm.
Üst katta abi yok. Aa, şey yani. Ben bu asansörü mühürleyeceğiz çünkü çok tehlikeli. Ben bak yani bu kapıyı açtığında asansörün durması gerekiyor ama fiş kontak miş kontak kalmamış bunda zaten.
Bir de Hasan asansörlerde kabin üstünde bir koruma demiri olması gerekmiyor mu?
Bunlar koruma demiri mi?
Eskilerde yok. O eskilerde olmadığı için gerek yok.
Doğru eskilerde yok. Unuttum.
Şimdi ben kat okuma çubuklarına bakacağım. Bunlar göstergeyi gösteriyor. Tabi bunda gösterge yok ama yine bakmamız gerekiyor. İçindeki tuşların çalışmasını sağlıyor daha doğrusu. Tamam güzel. Şimdi ben şu halatları öncelikle bir güzelce sıkayım. Doruk sen de yardım et. Evet. Şöyle. <clears throat> Evet.
Şunları kontrol ettim ben.
Tamamdır. Şimdi ben motor dairesine çıkacağım. Şu halatlar bu arada gergin bayağı iyi. Yüke bakmak istiyorum. Yükün halatları da
Okey.
güzel, tamam. Bu arada yük asansörle bakım videosu gelecek arkadaşlar. Çok istiyorsunuz. İnşallah bakım videosu gelecek. Şimdi ben asansörü mühürleyeceğim tabii ki. Çünkü bu kadar kötü ve yani asansör güzel. Yani şu an bakalım hareket edecek mi? Ve evet hareket etmiyor. Görmüş olduğunuz üzere fiş kontağı bozuk. Asansör şu an dur getir.
Kırmızıya tıklayayım mı?
Arkadaşlar şimdi ben buna mühürünü şöyle alayım benden. Doruk sen kırmızı etiketi getir.
Şimdi ben de burada kaldım bakıyorum.
Nerede şey mühür? Ha. Şöyle.
Aa, bunun şeyi nerede? Dur. CTRL Z abi. Ha, shift'e yapmışım, doğrudur. Ha. Oyunu Cristiano Ronaldo gibi. Evet, mükemmel Cristiano Ronaldo. <laughs> Ne yaşıyor?
Ya Ronaldo bile oyunumuzu oynuyor.
Arkadaşlar bu arada 300 abone için hepinize çok teşekkür ederim. Bayağı yani kısa sürede 300 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Emeğimin karşılığını alıyorum. Of Roblox for.
Tam duvara oturmuyor. Sıkıntı olur mu? Ben oturtamadım. Oturdu oturdu. Heh.
Evet arkadaşlar asansörümüz mühürlü. Böyle kalsın. Biz şimdi gideceğiz. Doruk sen bu eşyaları arabaya koy. Şu alet çantasını falan koysan. Merdiveni de arabanın üstüne koy, gidelim. Hadi.